Geri zekalı ya, bir sakin ol. Kardeş bu ne ya?
Merhaba oyun severler, merhaba canlarım.
Bana silah lazım, silah.
Oh my god.
İnşallah düzgün bir şey çıkar. Açıyorum.
Aa!
Bekle bekle geliyorum bekle.
Biz buradayız. Abi vallahi abi biz yapmadık bir şey.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben D J D K.
Bu ne oğlum amına?
altı kere dokuz. doksan.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Ya karaktersizsiniz oğlum.
Selamun aleyküm. Aha çık da kapışalım çık. Lan yeğenim çık da kapışalım. Adam kalkan olmasına rağmen öldüremedi. Özgüven patlaması yaşıyorum çık.
Al bismillah.
Baba. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. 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 Bilmeseydim.